Merhabalar.
Bugün sizlerle bardak oyununu çok sevdiğimiz için bardak oynayacağız.
Sizlerle için
Tekrardan bir bardak oyunu oynayacağız. Böyle bardaklarımızı sıraladık buraya. Bunların içine toplar yollayacağız. Küçük küçük toplar. Kim daha çok top atarsa o kazanacak. Bir dakika mı tutsak? Kaç dakika tutsak? Bir dakika olsun değil mi?
Bir dakika.
Bir dakikada bakalım o toplardan en çok kim koyacak içerisine.
Bence de.
Hadi bakalım kızlar, kim başlamak ister?
Ben.
Tamam. İlk Ruşanur başlasın.
Taş kağıt makas yapacağım.
Evet, bir dakika. Dakikamı da ayarlayayım. Şöyle. Dakikamı da ayarladım. Ruşanur bekle, başlamadı daha.
Dur alıp geleyim.
Bekle. Al gel Nurevşan topunu. Evet. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Başla. Masaya vursun bir defa Ruşanur. Masaya bir defa vurdur. Hadi bakalım.
Vurma.
Evet Ruşanur, çok iyi başladın. Bir tane gidemedi, tamam.
Ay ya. Bir daha deneyeyim. Hop.
Tamam, onu bırak, o gitti artık. Masaya vurarak Ruşanur. Bak bir defa böyle masaya vurarak.
Hop.
Çok hızlı atıyorsun. Çok hızlı atıyorsun.
Bak böyle.
Evet.
Ama yavaş.
Ruşanur hadi, dakikan doluyor.
Bir daha. Ayakta yapacağım.
Hadi. <laughs> Hadi evet, hadi Ruşanur.
Hop.
<laughs> Ruşanur bak, ben sana göstermiştim aslında kızım.
Evet.
Unuttun mu?
Uyudum.
<laughs> Tamam. Hadi bildiğin gibi at.
Hop.
Hadi. Evet, dakikan doluyor Ruşanur.
Ay ya. Top gitti.
Dakikan doluyor.
Ben tuttum.
Evet. Ruşanur'un bir dakikası doluyor. Evet. Ruşanur doldu. Bitti, bitti, bitti. Bakalım kaç tane? Say bakalım Ruşanur.
1, 2, 3, 4, 5.
4, 5. Evet, hadi onları getir topla. Sıra ablanda. Ruşanur bir dakikada 5 top attı.
Evet.
Olsun, güzel Ruşanur.
Dur 9 tane var. Ay bununla birlikte 10.
Evet. Tamam, hadi sıra Nurevşan'da.
Tamam ablam da. Ben böyle böyle bekleyeyim biraz.
Evet, sen de izle bakalım Ruşanur. Nurevşan hadi şimdi senin dakikanı açıyorum. Evet. Hazır mısın Nurevşan?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Ben de artık heyecan.
Bir bekle. Bekle, hızlı açtım önceden. 1, 2, 3, başla. Evet, 1. Evet. Hızlı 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 hızlı. Tamam. <laughs> Tamam, o gitti.
Atamadım.
Atamadın kalsın. Sen yeni topunu al. 2.
Ben sen atamadın onu alayım.
Evet.
Ay şimdi.
<laughs>
Nurşah sen daha iyi misin be?
Nurevşan harika. Bütün toplarını da aldı. Evet.
Bunu.
Evet, bir dakika doldu mu?
Atamadım. Bakayım ben.
Bitti mi? Topları bitti Nurevşan'ın.
Ben bir sayayım mı?
Tamam.
Dur dur daha değil.
Topların bitti.
Süre bitmedi.
Dakikan da bitti mi? Evet. Dakikan da doldu. Az kaldı Nurevşan. Dakikan da bitmek üzere.
Gitti. Bir kutuya iki tane gitti ya.
Zaten evet, toplar.
Hop ben de işte üste gitti. Ben sayayım mı şimdi?
Say bakalım şu anda. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başka yok.
7. 7 tane ama sanki bunda biraz torpil oldu mu Nurevşan? Sanki böyle bir...
Şu buraya gitti aslında.
Şu an Nur sana yardım mı etti?
Bu şuraya girdi aslında. Biraz.
<laughs>
O bana yardım etmedi ama.
O zaman günün kazananı Nurevşan. Tebrik ederim.
Şu birazcık şey oldu. Bu bunun içine girdi aslında. Ama ben düzelttim böyle düşmesin diye.
Bak. Bak nasıl atacaktık biliyor musun? Bak.
Ben de göstereyim ben.
Şöyle atacaktınız. Bakayım ben de atabilecek miyim?
Yapamadım. Ben deneyeyim.
Atamadım ikisini de.
Yaptım ben. Ben de atayım mı?
Evet olsun. Güzel bir oyun.
Bir daha deneyeceğim.
Güzel bir oyun oldu. Size de tavsiyem evinizde böyle karton bardak bulundurun mutlaka.
Top yağmur yağıyor.
Bir sürü çeşit oyun oluyor. Evet, kızları gördüğünüz gibi çıldırdılar. <laughs>
Top yağmurdaki çıldıralım.
Çok eğlenceli oluyor bu oyunlar.
Ah, karnım.
Yoruldu mu?
Karnıma vurdu top.
Ha? Tebrikler kızlar. İkiniz de güzel oynadınız.